Hak, hukuk, adalet! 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 Adalet istiyoruz. Eşit ücret istiyoruz. Hak, hukuk, adalet. Emek var, ekmek yok. Kadın var, hakkı yok.
Değerli basın emekçileri, umudun ve mücadelenin adı olan cesur kadınlar, kıymetli yol arkadaşlarımız. Bugün on yedi Ekim Dünya Yoksullarla Mücadele Günü. Ama biz biliyoruz ki bugün takvimde duran sıradan bir tarih değildir. Bugün milyonlarca insanın açlığa, işsizliğe, adaletsizliğe, yoksulluğa karşı yükselttiği bir çığlıktır. Bugün artık yeter deme günüdür. Çünkü bu ülkede artık yoksulluk sadece cebimizde değil, umudumuzda, soframızda, çocuklarımızın gözlerindedir. Yoksulluk artık sadece ekonomik bir sorun değil, bir insanlık sınavıdır. Çocuklar yatağa aç giriyor, kadınlar pazardan eli boş dönüyor. Emekliler bir ömür boyu çalışıp kuru ekmeğe muhtaç hale getiriliyor. Gençler hayal kurmak yerine yurt ve burs kuyruklarında bekliyor. Ve biz biliyoruz ki bu tablo bir kader değil, bu yirmi üç yıldır ülkeyi yöneten A K P iktidarının bilinçli tercihidir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu ülkenin onurlu insanlarına söz veriyoruz. Biz bu yoksulluğu yöneten değil, bu yoksulluğu bitiren iktidar olacağız. Bizim anlayışımızda sosyal yardım bir lütuf değil, bir haktır. Vatandaşın karnını doyurmak değil, onuruyla yaşamasını sağlamak görevimizdir. Hiç kimseyi açlıkla, borçla, yardıma muhtaçlıkla terbiye etmeyeceğiz. Çünkü biz adil bir Türkiye istiyoruz. Kadınların, gençlerin, çocukların geleceğe umutla baktığı, kimsenin bugün ne pişireceğim kaygısıyla yaşamadığı bir Türkiye istiyoruz.